Herkese merhaba. Numeroloji üzerinden bazı bilgiler vermeye devam ediyorum. Numeroloji basitleştirilmiş astrolojidir aslında arkadaşlar. Özellikle birçoğumuz doğum saatini bilmediği için astrolojik olarak danışmanlık alamayabiliyor. Eğer belirli bir saat aralığı yoksa ya da rektifikasyon almak istemiyorsa bu konuda zorlanabiliyor. Bu sebeple doğum saatini bilmeyen birçok kişinin rahatlıkla danışmanlık alabileceği ve hayat rotası, imtihanları, potansiyelleri, hayatında olma ihtimali olan birçok döngüyle ilgili bilgi verebiliyor numeroloji. İhtiyacımız olan tek şey ise doğum günü, doğum ayı ve doğum tarihi. Doğum yılı yani. <laughs> Bugün bu nimetlerden faydalanarak belki de numerolojide kendi adıma açıkçası danışanıma anlatmaktan en çok hoşlandığım ve en çok katkı sağlayacağını düşündüğüm konuyu konuşacağız ve sizlere de katkı olması için çabalayacağım. Dünya hayatındaki sınavımız ve bu alanda neler olabilir konusuna değineceğiz. Düşünsenize ya, doğum tarihinizde saklı olan bu konuyu öğrenme şansınız var ve farkındalıkla yönetebileceksiniz. Açıkçası bence şahane bir konu. Hadi o zaman başlayalım hep beraber. Hemen doğum günümüzü, doğum ayınızı ve doğum yılınızı içinde tek tek toplayarak tek bir haneye indireceğiz. Merak etmeyin, bunu videonun altına tekrar yazacağım. Örneğin kendi doğum tarihimden gidelim. 12 Ocak 1987'de doğdum ben. Hemen 1 artı 2 artı 1 artı 1 artı 9 artı 8 artı 7 şeklinde kendi içinde tık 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 topluyoruz. Ne çıkıyor? 29. 29'u da tek haneye indiriyoruz. Onun içinde 2 ile 9'u topluyoruz ve sonuç 2 çıkıyor. Buradaki 2 rakamına tekrar doğum günümüzü ekliyoruz. Yani ne? Hangi gün doğmuştum ben? 12'sinde doğmuştum. 1 artı 2, 2 artı 1 artı 2 eşittir 5 yapıyor. Buyurunuz efendim, hayatta sınavların geleceği alan 5 rakamı ile bağlantılı demek oluyor bu. Videonun altına yazıyorum arkadaşlar. Hesaplamayı 2 dakika durdurup hesaplayın. Sonra dershanelerinize direkt geçiş yapabilirsiniz. Sizin için daha kolay olacaktır. O halde başlayalım bakalım. Dershanesi 1. Eğer dershaneniz 1 çıktı ise sizin sınavınız aslına baktığınızda kendinizle. O kadar potansiyelli olup bir o kadar kendini sürekli yetersiz hissetme duygusu bu hayatta sizi yoran en hassas konu olabilir. Rekabetçi, hırslı fakat en ufacık zorlukta yapamıyorum diye vazgeçme eğilimi, özellikle burada isimde A, S, Ş ve J harfleri yoksa yetersizlik, atalet duygusu kişide çok artabiliyor. Başarısızlık korkusu başarılı olmanın önüne geçebiliyor. Bu duyguyu fark ederek asıl başarının denemekten geçtiğini lütfen sürekli kendinize hatırlatın.
Bir de bu kişilerde aile yeteri kadar destek olmayıp, duyguları görmeyip, buradaki hani o başarısızlık duygusunu görmüyorsa aile erken çocukluk dönemlerinde ve çocuğu bastırdıysa iyicene kendini saklama eğiliminde olabiliyorlar. İçinizdeki cevheri ortaya çıkarın. Unutmayın ki elinizden geleni ortaya koymadan devam etme şansımız yok. Ve şunu da aklınızda tutun arkadaşlarım. Dershaneleri içinde çok güzel potansiyelleri barındırır. Burayı doğru yönettiğinizde burası sizin için bir kaldıraç görevi görecektir. Tamam mı? Gelelim dershanesi 2 olanlara. Ah bu dershanesi 2 olanlar diyorum. İster kadın olsun, ister erkek, herkesin yükü bu arkadaşların omuzunda. Herkese yetecek, herkese yeterken kendilerine bir geç kalma, vere vere verem olma eğilimi olabiliyor. Ve kadınlarda evin erkeği modeli çok çıkıyor burada. Bu durumda da kadında biraz maskülenlik yaratabiliyor. Erkeğinde ise anne şefkatiyle yetmeye çalışma çabası olabiliyor. Öğrenmeniz gereken en önemli konu denge sevgili dostlar. Herkese yetemezsiniz. Herkes için kendinizi feda edemezsiniz. Ve bu denge sağlanmadıkça iyilik olarak yapmaya başladığınız her şey yükünüz olur ve bir süre sonra da bunun altında ezilirsiniz. Şunu da gözlemleyin. Bazen verdiklerinizin karşılığını alamadıkça kendinizi geri çekip küsebiliyor musunuz? Ve burada öğrenmeniz gereken beklentisiz vermek ya da karşılık almadığınızda üzülmeyecek kadar vermek, feda etmemek kendini. Burası çok önemli. Bakın denge sizin için en önemli kelime. Sakın bunu unutmayın. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Gelelim dershanesi 3 olanlara. Herkesin her şeyini bilen, milletin doktor randevusuna kadar ayarlayan ama kendi başına bir şey geldiğinde kimsenin ortada olmayışı gerçeği. Oh ne güzel dünya değil mi arkadaşlar? Bir de isimde C, Ç, L, U ve Ü harfleri yoksa içine içine atıp duyguları bastırma olabiliyor burada. Her şeyi kontrol edemeyeceğinizi bilmek zorundasınız net bir şekilde. Burada herkesi düzeltme, herkesi en faydalı <laughs> hale dönüştürme çabası oldukça fazla olabiliyor. Ve en tehlikelisi de arkadaşlar kontrol bağımlısı olabiliyorsunuz. Etrafındaki insanları boğabiliyorsunuz bu özelliğinizle. Herkesin her şeyini bilemezsiniz ve bilmemelisiniz. Herkesin kendine ait bir alanı olması gerektiğini hatırlamalısınız.
Evet, değer verince herkes için hayatı kolaylaştırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu çok güzel. Ama bu herkes için uygun olmayabiliyor. Bir de öfkelendiğinizde dilinize hakim olmanız çok ama çok önemli olacaktır. Ne yapabilirsiniz burada? Tabii ki destek olmak için elinizden geleni yaparsınız ama bunu belirli bir ölçüde tutabilmek ve karşınızdaki insanın tesir alanına çok fazla girmemek çok önemli olacaktır. Lütfen buraya birazcık dikkat edelim. Dershanesi 4. Ah merak, ah sen ne işler açtın başıma diyorum. <laughs> İlginç olan her şeye merak, keşfetme, anlama dürtüsü bazen yanlış yollara ve yanlış insanları sürükleyebiliyor. Dershanesinde 4 olan bireyleri. Özellikle dönüşüm yılları dediğimiz 4 yıllık periyot başlangıçlarında çok ama çok dikkat edilmesi ve çok iyi yönetilmesi gerekiyor hayatınızın. Her tanıştığınızla hemen dost ahbap olmamalısınız. Farklı olduğu cazibesi sizi ele geçiriyor olabilir. Bunun önüne geçmelisiniz. Çünkü tamam her zaman olumsuz çalışma ihtimali söz konusu değil. Ama haritanın bütününe göre yanlış insanlar sebebiyle bakın iflas, ihanet, bu gibi durumlara hayat sizi sürükleyebilir. O yüzden hayat sizden dürtülerinizi ve merak duygunuzu daha sağlıklı kullanmanızı istiyor. Bunu öğrenmek için buradasınız. Bunun için de doğru yönetmek daha iyi olacaktır. Burayı sağlamak için, daha iyi dengeye alabilmek için buradaki yeteneklerinizi daha pozitif bir şeye odaklanın. Mesela merak var ya, ilginç olan şeyler. Mesela araştırmacı, çok iyi araştırmacılar çıkabilir buradan. Yani bu alana yönlendirebilirsiniz. Bir şey söyleyeyim mi? Dedektif falan da acayip çıkabilir. Bu gibi noktalarla dediğim gibi kendinizi destekleyerek oradaki nefsin istediği şeyi daha olumlu bir şekilde vererek yanlış insanlara eğilimden uzaklaşmak daha kolay olabilir sizin için. Dershanesi 5. İçinde pimi çekilmiş bir bomba var ama sizin de henüz bu durumdan haberiniz yok. Özellikle dershanesi döngüsü geldiğinde ne kadar yani döngüsüne kadar içsel denge, gergin zihin sakinleştirme üzerine belirli pratikler yapılmamışsa çok zorlanabiliyorlar bakın. Sürekli telaşlı, hızlı, gergin biri çıkabiliyor ortaya bu süreçte ve bu gerginlik fırsatları kaçırmanıza sebebiyet verebiliyor. Çünkü her şey hızlı olsun derken hızlı ve ani kararlar yanlış kararları da peşinden getirebiliyor. Gerginliği azaltmak için planlı programlarınızdan mesela belirli bir saat önce hazırlanmak size çok iyi gelebilir ve nefes egzersizi bu dershanesi sahipleri için net bir şekilde kurtarıcı olabilir. Açıkçası benim de dershanem 5 ve ismimden buraya o kadar fazla hitap var ki ben bu dershanesi döngüsüne geldiğimde içimden nasıl biri çıktığına inanamadım. Hep kendimi böyle sakin, dingin bir insan zannederdim. Hiç de öyle biri değilmişim. Çok gergin, çok agresif olabilen bir yapı çıktı içimden. Onun için yani gerçekten yaşayan bilir. Burayı doğru yönlendirmek önemli sevgili arkadaşlarım. Dershanesi 6. Kadınlarda aşırı makyaj düşkünlüğü olmakla beraber hem kadın hem erkekte marka bağımlılığı eğilimi getirebiliyor. Bununla beraber en önlem alınması ve farkındalık uyandırılması gereken yerse başkalarında olanın hep daha güzel görünmesi. Çok ciddi bir mutsuzluk sebebi. Burada aynı zamanda flörtöz bir yapı da çıkabiliyor. Bunun için buradaki durumları fark edip davranışları daha iyi yönetmek, ne yapıyorsanız yapın, etik ve ahlaki dengeye önem vermek çok ama çok kıymetli. Dershanesi döngüsünde verilen olumsuz kararların ödemeleri gelebilir arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun bu konuda. Bunun yerine daha kontrol geliştirmek, belki de bir koçla çalışmak ya da zorlandığınız alanlarda destek almak makul olabilir kesinlikle. Bir de şöyle bir şey, bakın dershaneleri döngüleri astrolojik olarak Satürn döngüleriyle çakışabiliyor. Yani genelde o yaşlarda tam bir kavuşum gerçekleşir çünkü. Satürn de ektiğiniz tohumların bedeliyle, mahsulüyle alakalıdır. Dershaneleri de alakalıdır. Onun için diyorum astroloji, yani basitleştirilmiş bir astroloji aslında numeroloji. Onun için buralara dikkat edin lütfen, olur mu? Dershanesi 7. Zihinler sürekli meşgul. 40 tane düşünce at koşturuyor desek yanlış olmaz kesinlikle. Sürekli aktif ve şüpheci bir zihin, bir konu ile ilgili birden fazla olasılık üretmek, bunları tek tek olmuş gibi hissetmek ve bu duyguların sonunda ciddi bir güven sorunu ortaya çıkartabiliyor. Ama en temelde öğrenilmesi gereken ise ilahi akışla bir olmak, teslim olmak. Bana göre en zor ders hanesi ne deseler herhalde 7 derim. Çünkü içsel huzursuzlukları hayatlarını çok olumsuz etkileyebiliyor. Ya burada yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Her harita bütündür sonuç itibariyle ama genelde böyle harita biraz destekliyse dış dünyadan bunları, buradaki mutsuzluğu, içsel huzursuzluğu anlayamazsınız.
Ancak hani böyle başka yerlerden karmik noktalar varsa daha sıkıntılı bir şey ortaya çıkabiliyor. Ama her şeyin iç yüzünü öğreneceğim derken böyle insanın hayatına karşı had aşımları olabiliyor. Kesinlikle ve kesinlikle yoga diyorum arkadaşlar size. Bu size çok iyi gelecektir. Bol bol kitap da okuyabilirsiniz. Burayı en iyi bu şekilde şifalandırabilirsiniz. Dershanesi 8. Para kayıpları, iflaslar, dolandırma enerjisi yüksek olabiliyor. Bu yüzden iş ortaklığı yapacağı, para alışverişi yapacağı herkese aşırı dikkat etmeli. Kendisi için bir para biriktiriyor mesela diyelim. Sonra çok sevdiği bir dostu gelip diyor ki ya arkadaşım bana işte biraz para lazım, bana verir misin? Hiç hayır diyemiyor arkadaşlar, yani böyle löp diye veriyorsunuz. Kendi alanını korumayı bilmeyi öğrenmek zorundasınız. Para pul konularında hayır demeyi kesinlikle öğrenmelisiniz. Bakın cimrilikten asla bahsetmiyoruz. Cimri olmayacağız. Tabii ki hayat paylaştıkça güzel. Ama önceliklerinizi belirlemek konusunda çok dikkatli olacağız. Ve buradaki dershanelerini anlattığımda lütfen korkmayın. Neden korkmayın? Buradaki derdimiz zaten farkındalık yaratmak. Siz bunları gerçekten fark eder ve idrak seviyesine indirirseniz bir şey yaparken bunlara dikkat ettiğinizde hayatınızı daha kolay yönlendirirsiniz. Ne dedim mesela? Para kayıpları, iflas olabilir dedim. Eğer siz şimdi bunu idrak ederseniz 3 gün sonra yapacağınız bir konuda daha dikkatli olduğunuzda, cüzi iradeyi ortaya koyduğunuzda, dikkat ettiğinizde böyle bir ihtimal olabilir mi? Olmaz. Belki yine olur ama 10 üzerinden 10 zarar almazsınız da 10 üzerinden 2 ile bu işten kurtulursunuz. Yani bu ilimler bunun için var. Onun için böyle düşünebilirsiniz. Gelelim dershanesi 9'lara. Ah bu sabit fikirlilik, ah. <laughs> Beyazsa, beyaza siyah mı dedi? O siyah, siyah yani. Geçmiş olsun artık. Bu yüzden çevrenizdeki insanları çok yorabiliyorsunuz. Bu hayatta esnek olmayı, fikir almayı, bazen kendi fikirlerinizden çok güvendiğiniz insanların fikirlerine güvenebilmeyi, bu hayatta her şeyi illaki tecrübe etmek zorunda olmadığınızı net bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Hayat bunu size öğretmeye çalışıyor. Bakın burada kritik bir nokta daha vereceğim. Eğer bu dershanesi 9 olan haritanın genelinde de karmik bir durum varsa şayet, burada egzamalar, kaşıntılar, alerjiler de çok ortaya çıkıyor. Bağımlılıklara çok dikkat ediyoruz. Kendinizde olmasa bile bu anlamda bağımlılık geliştirebilen insanlara eğiliminiz olabilir. Buralara dikkat ediyoruz. Ve dediğim gibi mesela şöyle yapabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz mesela birinden fikir alıyorsunuz. Geldiniz bana dediniz ki ya Selen böyle böyle bir durum var.
Ben ne yapayım? Ben de üşenmedim. Sizin için elimden geleni yaptım. Sonra bir duyuyorum ki kafanıza göre devam etmişsiniz. Sonra yine aynı, sonra yine aynı. Artık bir süre sonra diyorum ki ben, ya Ayşe, Allah aşkına geliyorsun, soruyorsun, sana zaman ayırıyorum, çabalıyorum senin için. Sen yine burnunun dikine gidiyorsun. O zaman niye benim kafamı ağrıtıyorsun arkadaşım diyorum. Ve bir tık geri uzaklaşmaya başlıyorum. Anladınız mı buradaki arkadaş ve çevre kaybı dediğim noktayı? Buralara kesinlikle dikkat etmek kıymetli olacaktır. Evet arkadaşlarım, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.